Merhaba arkadaşlar. Tokat, Niksar Kuyucak Köyü'nden kucak dolusu sevgi ve selamlar. Bugün Kuyucak'tayız. Kuyucak kasabası Yetimoğlu Mahallesi'ni tanıtacağız sizlere. Buyurun Yağız Bey. Benimle gelin. Arkadaşlar olsun.
Çok rüzgar var. Tamam.
Bu görmüş olduğunuz mahalle Yetimoğlu Mahallesi. Mahallenin bir kısmı buyurun. Şuradan başlayıp şöyle başlayıp böyle devam eden gayet güzel yeşillikler içerisinde üst tarafı yayla olan çok güzel bir mahalle. Mahallemiz üç yüz yıllık bir geçmişe sahip, üç yüz yıllık bir köy burası. İki ayrı mahalleden oluşuyor. Yağız, Yiğit'im bir de şey Yağız'ım şu mahalleyi gösterir misin? Şuraları da. Burası da Kuyucak.
Çok güneşten çıkmıyor ama.
Evet. Çok güneşten çıkmıyor ama Kuyucak'ın diğer mahallesi. Bu tarafta da Tepe Mahallesi ee, var. Ama bir birkaç mahalle var galiba da aşağı mahalle falan var, gözükmüyor. İki ayrı mahalle.
Evet, şuralarda aşağı mahalle.
Evet. Gayet güzel çekim oluyor galiba Yağız'cığım.
Hı hı.
Güzel çıkıyor ama biraz daha şöyle ilerleyelim. Mahallenin tamamını gösterelim.
Evet.
Hava biraz rüzgarlı olduğu için belki evet.
Çok ses çıkıyor kayıtta. Ama bir şey olmaz.
Kameramanım Yağız Atıcı. Kaç yaşındaydın Yağız'cığım?
on.
Yağız on yaşında. Köyü çok seviyor. Her yazın köye geliyor. Arkadaşlarının hepsini çağırıyor. Bütün Türkiye'deki ve dünyadaki yüreği güzel, kalbi güzel bütün arkadaş grubunu bu köye davet ediyor kendisi. Köyü çok sevmelerini istiyor. Çünkü her şey çok güzel köyde. Mahallemiz nasıl gözüküyor Yağız kameradan?
Güzel gözüküyor.
Evet, her yer yemyeşil gördüğünüz üzere. Ağustos. Ağustos'un yirmisi. Değil mi? yirmi Ağustos iki bin yirmi üç. Beni de merak ederseniz ben Deniz Ali Çam. Hepinize sevgi ve selamlarımla saygılar, sevgiler.